Huawei Intelligent Application Development ekibi olarak yeni mezundan uzman seviyesinde farklı tecrübelerde takım arkadaşlarını bünyemize katarak global seviyede projelerimizi üretmeye devam ediyoruz. Tabii ki ekibimize katılacak arkadaşların tecrübelerine göre beklentilerimiz değişmekle birlikte genel itibariyle öğrenmeye, yeni şeyler öğrenmeye açık, yeni teknolojiler kullanmaya hevesli, takım çalışması birinci önceliği olan, yeni teknolojiler üretmeye hevesli ve yetenekli takım arkadaşları arıyoruz. Teknoloji olarak baktığımızda yeni nesil akıllı uygulamalar geliştiriyoruz ve biz bu uygulamaları cloud üzerinde mikroservis mimarisi kullanarak geliştiriyoruz. Bu kapsamda ekibimize katılacak arkadaşlardan beklentimiz çeşitli yazılım teknolojilerine hakim, Spring Boot, Spring Cloud ve mikroservis mimarisi kullanarak ürün geliştirmiş, yazılım geliştirmiş veya öğrenme isteği olan CI/CD teknolojilerine hakim takım arkadaşları arıyoruz.